Merhaba dostlar. Bugün işimiz ne işimiz var? Hacı Usta ne iş yapacak? Bugün Hacı Usta iş başındaki kanalımızda ne iş yapacağız? Bugün hayırlısıyla sabahın erken de kalkarak bu aydınlatmanın enerjisini eve aktarmak için mavi ile beyaz kablonun mavi şey hortumu, su hortumu içinden ee, elektrik kablosunu geçirerek izole ettik. Ve yandaki beyaz kablo ise antigro kablo ve bu e, burada elde etmiş olduğumuz enerjiyi iki başlı olarak kullanıyoruz. E, yaz aylarından çoğu iki yüz yirmi volt kullanıyoruz ama kış aylarında son kışın üç ayından e, akülerimiz, enerjimiz zaman zaman yetmeyebiliyor. E, invertör aküleri bitirerek kendini kapatıyor. E biz ne yapıyoruz? İkinci alternatif olarak da şu antigro beyaz kablodan on iki voltluktan e, aydınlatmayı kullanıyoruz. İşte bunları da esasen şimdi burayı kazıyoruz. yirmi otuz metre, santim, otuz otuz beş santim derinliğine kazıyarak aşağı yukarı otuz metre bir mesafemiz var. Bugünkü işimiz, başlayacağımız iş bu. Ve böyle geleceğiz. Bir tane de yedek daha hortum koyacağız. Onu da suyumuz şebekeye bağlı değil. Biz doğada alıyoruz, kaynakta alıyoruz ama ee, belediye suyu gelirse yedek borumuz olsun. Nasıl olsa kazıyoruz. Hemen buradan getirip buradan binaya bağlayacağız. Evet. Ee, hem suyu hem elektriği aynı hattan götürüp ve işi böylece bir sefer yapmış olacağız. Evet dostlar. Şimdilik iyi seyirler dileyerek bugünkü işimiz bu. İnşallah e, bugün bitiririz. Biraz zor gibi gözüküyor. E, bitmese de şayet yarın devam edeceğiz inşallah bitimi de size bir video yapıp yollayacağız inşallah. E dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hacı Usta adlı kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi de iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Evet. Bir kürek ağzı, iki kürek ağzı yaptık. Bayağı da yürüdük. Evet.
Evet dostlar. Bayağı yürüdük. Yamuk yumuk ama yapılacak bir şey yok. İp çekmedik. Olsun. Nasıl olsa şey gömeceğiz. Burayı bitirdik. Belki bir yarım kürek ağzı daha yapılabilir. Biraz daha derin olsun diye. Evet. Maşallah bahar geldi. Kuşların cıvıltısı cıvıl cıvıl. Evet dostlar. Hani derler ya, kırsalda yaşamak zor. Gerçekten zor. Yani her kişinin yapacağı iş değil. Hele biraz da yeriniz büyükse, arsanız büyükse, sekiz on dönümlük bir yerse, dışarıda halen para kazanmaya, hayatını kazanmaya çalışıyorsanız biraz zor tabii. Ama sorun değil. Biz bu işi severek yapıyoruz. Gücümüz yettiği kadar. Bugün bitmese yarın, yarın bitmese öbür gün. Evet. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. İki kürek ağzı aldık. Şimdi üç, üçüncü kürek ağzı alacağız. Yavaş yavaş kanalımızı kazıyoruz. Yani yaklaşık sekiz metre bir yerimiz kaldı. Bugün inşallah icabına bakacağız gibi gözüküyor. Evet dostlar, yaklaşık elli elli beş santim gibi bir derinliğe ulaştık. Üçten ikisi bitti. Bayağı derin oldu. Şimdi burada traktör mraktör pullu mulu kazmaya uğraşırsak, tarlayı sürersek herhangi gömdüğümüz hortum ve kablolarına herhangi bir zarar gelmeyecek. Ama burada da pulluğun da pek işi olmaz. O da buraya traktör artık girmez. Sürmeye girmez. Evet. Böyle güzel bir şekilde kazıdık, derinleştirdik. Sabah erkenden kalktık. Buranın üçten ikisini hallettik. Evet dostlar. Görüşmek üzere.
Evet dostlar. Oranın toprağı hem bahar yumuşak, hem buranın toprağı kumlak. Küreye yapışmıyor. Bak kürek altın gibi. Sanki yapışma yok. Bel küreği değil, normal harç küreği. Kese kese ucu bitmek üzere. Evet, kazma işi yok. Belliyoruz. Bellemeyle de oluyor. Bizi zorlamıyor çok. Ama tabii kolay değil. Ha babam da babam yapıyoruz. Bunu kenara alalım. Evet dostlar. Hava da serin. Bu kazdığım yeri ip çekip öyle yapacaktım ama burada kum yığını var olduğu için, inşaat devam ettiği için mecburen hafif böyle kavis verdik.
Evet, bir kürek ağzı aldık. Biraz dinlenelim. Evet dostlar. Üçten ikisi bitti. Biri kaldı. Evet, burası, buranın toprağı taşlı değil. Kumlu bir toprak. Küreye yapışmaz. Yani yağmur yağar, sen kazmaya başlarsın, senin küreğine yapışmaz. Bel küreğiyle ya da sıva küreğiyle, harç küreğiyle kazabiliyorsun. O avantajımız var. İçinde ufak tefek bazı taşlar olur ama genel olarak taşı yok. Mevsim de bahar mevsimi. Toprak suyunu çekmiş, yumuşamış.
Evet. Bu kısım biraz şeydi, yamuk yumuktu. Evin evde çıkan harfiyatı buraya serdik. Az da olsa düz hale getirdik. Ama buraya toprak dökmemiz lazım. Daha öz, temiz toprak. Temeldeki toprağın neredeyse tamamı kum. Yani bitki ya da mahsul ürün ekerseniz pek verimli olmaz.
Evet dostlar, bir kürekten yirmi beş santim kazıdık. Daha yirmi beş santim kazacağız. Evet dostlar. Temizleyeceğiz. Ya şu anda otuz yirmi beş santim üzerine otuz santim yaklaşık bir kazı yaptık. Ama bir kürek ağzı daha alacağız. Evet dostlar. Bu kazdığımız yeri sonladık. Bitirdik. Borularımızı koyduk. Borunun bir tanesi iki yüz yirmi volt. Bir tanesinin içinde on iki volt kablo geçiyor. Bir tane de bu bizim sokakta su geçerse belediyenin suyu büyük bir ihtimal gelecek ve binaya Bağlantısını yaptım. Nasıl olsa kazdım. Ee, bir tane su için, bir tane on iki voltluk elektrik için, bir tanesi de iki yüz yirmi. Bu siyah hortum da bizim burada kablomuz, derede gelen kaynak var. Onu buradan yerde götüreceğim, ayak altında dolanmasın diye. Evet, böyle yaptık dostlar. elli santim kazarak üstünü bugün kapatmasak yarın kapatacağız. Yorulduk. Dinleneceğiz. Evet, ünitenin altında bu dışarıdaki olan boru belediyenin su borusu. Oraya kazmışken bina ile getirdik. Evet, bir su, bir de normal siyah hortum var. Bu siyah hortum depoya gidiyor. Bu depoyu dolduracağız. Onun için hazırladık. Ve asma e, üzümlerimiz var. Onları damlama sulama yapacağız. Damlamayı geçen sene yapmıştım. Belki orada gözüküyordur ama e, bu tarafta da güller var. Evet, gülleri de burada bir hortum bidonun şeyine, kafasına bağlayarak bir hortum buradan yerin altından buradan geçireceğiz. Ve buradaki güllerimizi de sulamış olacağız. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.